Merhabalar. Bu videom özellikle kentsel dönüşüm için bir arayışta olan kat maliklerine seslenmek istiyorum. Kat malikleri özellikle kentsel dönüşümde faydalanmak için metrekarelerinde küçültme olmasın diye, hatta bulunmuş olduğu konfordan eski binanın aynısını alabilmek için bazı şartlarını yüksek bir istekle yüklenici firmalardan talepte bulunuyorlar. Bunun da şu negatif sonuçları doğuruyor. Özellikle son zamanlarda piyasada kentsel dönüşüm bilgisine sahip olmayan, teknik anlamda hiçbir bilgisi olmayan danışmanlar, firmalar piyasada tabiri caizse çantacı olarak dolaşmaktadırlar. Kat maliklerinin dikkat etmesi gereken hususlardan birisi iyi bir danışmandan destek almaları gerekiyor. Ne istediklerini bilmeleri gerekiyor. Sağlıklı bir yapıya ulaşmak istiyorlarsa kendi isteklerini en üst seviyede değil de her iki yüklenici firmayı da kendilerini de uygun bir şartta ortasını bulmaları gerekiyor. Yüklenici firma diye adı altında dolaşıp da biz kentsel dönüşüm işini yapıyoruz diyenlerin çoğu kentsel dönüşüm işlerini yapıyorum diyen dediğim şekilde magazin firmaları, özellikle magazin firmaları diyorum. Çünkü hiçbir bilgisi yok. Bunlar insanları toplayıp işte notere kadar götürüp noterden de alacaklarını aldıktan sonra ondan sonraki işlemleri artık uzun bir süreye bırakıp kat maliklerini neredeyse perişan bir duruma getirmiş oluyorlar. Tabii bunu söylerken işini düzgün bir şekilde yapan yüklenici firmaları devre dışı bırakıyoruz. Bunlar gerçekten kendi işlerini yapıyorlar. Hatta bunlar kat maliklerinin istediklerini değil, kendi istekleri doğrultusunda yapabileceklerini izah ederek işi almaya çalışırlar. Ama sadece kat maliklerinin istediklerini kabul edip yapan firmalar, yani neredeyse çoğunluğu sonucu negatifle bitmiş oluyor. Hatta hatta bitmiyor. Neden bitmiyor? Bir türlü proje başlamıyor. Bir türlü herhangi bir işlem yapılmıyor. Bu şekilde gelen arkadaşlar, hocam biz kat malikleri olarak işte şunu yaptık, görüştük, notere gittik, işte para verdik. Şu an herhangi bir 2 yıl oldu, projemizde bir gelişme yok. Ne yapabiliriz gibi başvurularda bulunuyor. Yani biz de gayrimenkul işini yaptığımız için, danışmanlık yaptığım için, daha önce de gayrimenkullere, gayrimenkul danışmanlarına da eğitim verdiğim için genelde bu tür sorunlarla bize ulaşmaya çalışıyor. Tabii bundan sonraki kat maliklerinin sormuş oldukları sorular artık bizi de aşıyor. Tamamıyla hukuki bir safhaya eğilmiş oluyor. Bunun için bu tür durumlara düşmemek için önceden bunun hazırlığını yapılmasında fayda var diyorum. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere.